Herkese merhabalar. Yasime'nin mutfağından selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Bugünlerde yurdumuzun dört bir tarafı karla kaplı. Gerçekten havalar çok soğuk. Bu soğuk havalarda içinizi ısıtacak enfes bir çorbaya hiç kimsenin hayır diyeceğini düşünmüyorum. O yüzden bugün sizlerle çok ama çok lezzetli bir çorba tarifi paylaşacağım. Daha önce hiç denemediyseniz sütlü mısır çorbası kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen çorbamızın yapım aşamalarına geçelim. Tencerenin içerisine dört yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Üzerine iki yemek kaşığı unu ilave edip unu kavurmaya başlayalım. Unu kavururken ocağımızın orta ateşte olmasına dikkat edelim lütfen. Yüksek ateşte olursa un hemen yanabilir. O yüzden orta ateşte sürekli karıştırarak unun kokusu çıkana kadar kavurmaya devam edelim. Unun rengi hafif sararmaya başladı. Bu kadar kavrulması yeterli arkadaşlar. Şimdi üzerine bir su bardağı soğuk süt ilave edelim. Bu aşamada kaşık kullanmayacağız. Artık bir çırpıcı yardımıyla unun topaklaşmaması için sürekli karıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Ocağımız yine orta ateşte. Şimdi üzerine iki su bardağı tavuk suyu ilave edelim. E, bu çorbanın olmazsa olmazı tavuk suyu arkadaşlar. Tavuk suyu gerçekten çok yakışıyor. E, eğer evde tavuk suyu bulma imkanınız yoksa hani dilerseniz tablet de kullanabilirsiniz. Tavuk aroması içeren tabletlerden. Ben pek önermiyorum ama e, mecbur kalırsanız kullanabilirsiniz. Şimdi üzerine suyunu ilave edelim. Toplamda üç su bardağı da soğuk su ilave ettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürekli karıştırıyorum. Karıştırmayı kesinlikle bırakmıyorum. Bu çorbayı pişerken sürekli karıştırmamızın nedeni pürüzsüz bir kıvamının olmasını sağlamak arkadaşlar. Karıştırmayı bırakırsak un topaklaşacaktır. Bu da istemediğimiz bir görüntü oluşturur çorbada. O yüzden pişene kadar bu şekilde karıştırmaya devam edeceğiz. Kaynamaya başlayınca içerisine mısırlarını alabiliriz. Bakın kaynamaya başladı. İçerisine iki su bardağı mısır ilave edelim. Ben donmuş mısır kullandım arkadaşlar. Derin dondurucuda vardı. Direkt hiç haşlamadan çorbanın içerisine aldım. Dilerseniz konserve mısır da kullanabilirsiniz. Tane mısır kullanacaksanız da çiğ mısırları öncesinde mutlaka haşlayın. O şekilde çorbanın içerisine ilave edin. Ben donmuş mısırları haşlamadım. Direkt ilave ettim. Çok güzel bir dokusu oluyor çorbanın içerisinde. Bu şekilde kaynayınca ocağın altını kısalım. on dakika kaynatalım ve çorbamız hazır.
on dakikanın sonunda ocaktan alabiliriz. Tuzunu ilave edelim. Tuzunu damak zevkinize göre ilave edin lütfen. Ben tat, bir tatlı kaşığı ekledim. Sizler kendi damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Kıvamına bakar mısınız? on dakikanın sonunda çorbamız hazır. Gerçekten çok güzel bir kıvamı oldu. Artık servis edebiliriz. Sütlü mısır çorbamız hazır arkadaşlar. Sıcak sıcak hiç bekletmeden servis edebilirsiniz. Servis esnasında üzerine tereyağında kızdırılmış kırmızı biber gezdireceğiz. O da gerçekten çorbaya çok güzel bir lezzet veriyor. Bugünkü tarifte kullandığım malzeme listesini her zamanki gibi videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Yalnız daha önce de sizlere hatırlattığım gibi sadece malzeme listesinin ekran görüntüsünü alarak tariflerimi denemeye çalışmayın lütfen. E, videolarımı mutlaka izleyin. Verdiğim püf noktaları ve detayları kaçırmayın. O zaman sizler de çok güzel sonuçlar elde edersiniz. Çorbamız hazır. Tek kelimeyle muhteşem oldu. Bugün sizler için sütlü mısır çorbası hazırladım. Bakar mısınız, kıvamı bol taneli. Tek kelimeyle muhteşem bir çorba oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İnanın büyük küçük hepiniz çok seveceksiniz. Üzerine biberli yağ gezdirmezseniz küçük çocuklarınız için de ideal bir çorba. Mutlaka deneyin derim. Bir tarifimizin daha burada sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sizlerin beğeni ve yorumları kanalımın büyümesi için gerçekten çok kıymetli. Bildirim zilini tüm olarak aktifleştirirseniz yeni tariflerimden de ilk siz haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videonun altındaki paylaş butonuna basarak tariflerimi dilediğiniz kişilerle ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Yeni tariflerle yine sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.